Hafta oynanacak olan müsabakaların belli olduğu amatör kümede kırk bir müsabaka oynanacak.
Şanlıurfa Amatör Küme'de haftanın maçları belli oldu. Her geçen haftası büyük çekişmelere sahne olan müsabakalarda bu hafta il ve ilçelerde kırk bir müsabaka oynanacak. Bölgesel Amatör Ligi'nde Şanlıurfa temsilcisi Viranşehir Belediyespor kendi evinde pazar günü saat on dörtte Darende Spor'u konuk edecek. otuz altı puan ve gol averajıyla Akçakale Belediyespor önünde liderliğini sürdüren Bozova Belediyespor deplasmanda Suruç Gençlik Spor'a konuk olacak. Suruç İlçe Stadyumunda oynanacak olan bu kritik müsabaka pazar günü saat on üçte başlayacak.